Cumhuriyet Halk Partisi'nin grup toplantısındaki o görüntüleri göremezsiniz, kakanaları. Boyalı badanalı yüzleri göremezsiniz abicim orada. Böyle azıcık keçi sakal, biraz fular, böyle düşünen adam modundaki tipleri de göremezsiniz abicim. Al. Bak. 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 Muzaffer diyor ki, babam dedi ki diyor, eskiden köşke falan filan insan giremezdi. İnsan. Ama şimdi bu insanları, şu gözlere bakar mısınız? Şu gözlere, şu ifadelere bakar mısınız? Sahte bir ifade yok. Gururla bakıyorlar. Gururla. Bu insanlara bakar mısınız? O insanlar biziz işte. Orada benim annem var. Orada benim bacım var, kardeşim var, ablam var, yengem var. Yengemin eltisi var. Hı? Elti elti. Görümcesi var. Biz varız orada. Anadolu var. Memleket var. Memleketin kültürü var. Senin gibi travesti olmuş bir kültürün ürünü yok be abiciğim, bu var. Şimdi Sayın Cumhurbaşkanı'nı, o ifadesini, çobanın felsefesini anlamak lazım ifadesini şöyle eğip büküp, bak biz size demedik mi? Bu adam çoban, onlar da güdülen hayvan. Bu insanlar benim kardeşim, bu insanlar benim anam, bu insanlar benim bacım, bu insanlar benim dayım. Bunlar hayvan değil. Ama sen, bu insanlar güdülen hayvan değil. Ama sen sürüye saldıran bir çakalsın. Senin baban da çakaldı. Ve dolayısıyla sen çakal oğlu çakalsın. Asıl sensin. Bu insanlar öz be öz Anadolu insanı. Bu kadar net. Sen maymundan geldiğine inanan bir de hayvan oğlu hayvansın ayrıca. Bu millete sen bunu yakıştıramazsın. Yapamazsın. Kapasiten yetmez. Senin kapasiten sadece bir yere çalışır. Bu başka bir yere çalışmaz. Sonra çıkarsın marjinal şudur budur efendim, cinsel tercihim budur, biz marjinaliz bilmem neyiz. Sen aslında maymundan geldiğine inanan hayvanoğlu hayvansın. Peki.